Alo kanka.
Alo.
Kanka saat gene 12 oldu, uyanmadın mı?
Ya oğlum niye uyandırıyorsun bu saatte beni ya?
Ayısın çünkü sen bir ayı.
Değil mi? Bana ayı falan deme bak. Oğlum sabah sabah yeni uyanmışım.
Ayı ve göt.
Göt deme ama kanka, ne olur göt deme ya. Neyse, niye aradın, ne oldu?
Kanka. Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
He?
Kanka seninki var ya.
He?
Kanka seninkini onunla görmüşler.
Nasıl yani? Ne diyorsun, anlamadım.
Abi onunla yan yana görmüşler.
O?
Evet abi o var ya hani o.
Hiç anlamadım ki şu an yani.
Oğlum o çocuk var ya. Onunla yan yana görmüşler.
Kanka düşündüğüm şey olmasın.
Abi galiba o ya.
Yapmaz be oğlum. Kız yapmaz yani, biliyorsun. 2 yıl az değil.
Abi ya ifşası. <laughs>
İfşası mı çıkmış?
Evet kanka.
Hem de Escobar'dı.
Evet. Hem de yorumlar hepsi o.
Abi. Abi. Abi ya. Ağlat.